İçerisinde zaman zaman İstanbul'da oynanan Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzon'da oynanan Trabzonspor Beşiktaş karşılaşmalarının önüne döneceğiz. Başbakan Tayyip Erdoğan yaptığı yazıklı, yazılı açıklamada dışarıda ve içerideki e, vatanı bölmeye çalışan güçlerle sonuna kadar savaşacaklarını ve hiçbir şekilde geri adım atmayacaklarını söyledi. Efendim İstanbul, İstanbul'a tamam. İstanbul'a bağlanıyoruz. Sevgili dinleyenler, İstanbul'da Fenerbahçe ile Galatasaray arasında amansız mücadele var. Fenerbahçe penaltı vuruşu kullanacak. on dördüncü dakika sıfır sıfır eşitlik var Şükrü Saracoğlu stadında. Bir penaltı vuruşu var burada. Alex de Souza ceza sahasına girer girmez düşürüldü ve penaltı vuruşunu kullanacak Fenerbahçe. Hakem Yunus Yıldırım penaltı vuruşu için oyuncuların dışarıya çıkmasını istedi. Alex topu penaltı noktasına dikti. Alex de Souza topun başında. Hakem vuruş izni verdi. Alex geldi, vurdu dışarıya.
E, merhaba sayın seyirciler. Bu tabi bir e, programımızın bir esprisiydi. Öncelikle iyi akşamlar diyorum. Ee, evet, yavaş yavaş yorumlarımızı alacağız tabii ki de. Şu an için e, bir izleyicimiz e, Serap Ergün e, Gangnam Style şarkısını bizden idi istemiş. Biz de açıyoruz efendim. Zevkli ve güzel bir müzik olsun dileğiyle e, açalım.
오빤 강남스타일.
Şimdi ben bu Gamgam'ı anlamış değilim. Yani iki bin on ikide yeter artık demek isterdim ama iki bin on üçte de hayranları var. Yani bence birazcık çok oldular. iki bin on üçte bırakmasını istemiştim ama işte reklamlar, şunlar bunlar ilgi çekici olduğu için biraz, eee, şey yapmışlar. Yani bir tarafta da kesmeleri lazım diye düşünüyorum.
강남스타일.
Şimdi bir de öyle bir, e, dansı var ki yani Apache dansını solladı yani. Kol bastı, Apache attı bir tarafa. Ya güzel bir şey ama yani bir tarafta da durması gerekiyor.
낮에는 따사로운 인간
Ya şimdi adamda da tip olsa yani bir şey demeyeceğim ya, tipten de kaybediyor adam. Bir tek dans var yani, ondan başka da bir şey yok yani.
여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너.
오빤 강남스타일.
E, efendim şimdi bu adam bunu söylüyor. Bak size şöyle bir şey diyeyim. Gangnam Style şarkısının bütün sözlerini erinmeden gitmiş çevirmiş adam. Gitmiş onların hepsini okumuş mu acaba? Çok merak ediyorum. Yani özetleyeyim. Ee, Gangnam Style şarkısını hiç e, Türkçesini çeviren var mıdır? Belki adamlar öyle bir şeyler diyor ki ya belki kötülüyorlar bizi. Nereden biliyoruz? Ama adam biz, biz de oynuyoruz yani dansına bakarak. Her şey İngiliz zaten İngilizcenin yarısı dans, dansa bakarak zaten biz örnek alıyoruz yani yalan mı? Değil. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Gangnam Style'da da belki de bizim e, Türkiye'mize veya başka milletlere kötülemişler de olabilir ama biz bunda oynuyoruz yani. Hiçbir Allah'ın kulu bir tane bile araştırmamıştır diye devam ediyorum diyecektim ama ben bu şarkıyı yarıda kesmek istiyorum. Bir tane şimdi e, Sezer Sönmez adlı bir e, arkadaşımız şöyle yazmış. Abi biz e, nasıl diyeyim, bizden bir şarkı istemiş. E, onu görüyoruz. Adı adı be, bilmi, acayip bir şey yazmış. Ben ona kendi isteğimden bir tane yollayayım.
Mı bu? Çektiğim çilemi
Sezer kardeşim ben e, sana bir tavsiye vereyim. Kaç yaşındasın yazmışsın buraya da on, on beş civarı. Kardeşim şarkılar dinleme sana tercih edeyim. E, ya biraz güzel böyle hop bidi kup bit şarkılar dinle ya. Gerçekten gerçekten yani çok kötü ya.
yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi?
Ya bitmeyecek bitmeyecek kardeşim bitmeyecek. Ee, geçen gün e, nasıl diyeyim? Geçen gün bir lokantaya girdim. Kardeşim dedim bana bir tane etli kuru fasulye getirdi biliyor musunuz? Taşlı kuru fasulye getirdi. <laughs>